Merhaba arkadaşlar. Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 27 Mayıs 2 Haziran haftası çay fallarınızı yapacağım Boğa Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Ben de bu yolda ilerlemem için bir yardımınız olursa çok sevinirim. Hem alma verme dengemizi aramızda kurmuş oluruz. Zil sesini açarsanız attığım videolardan ilk sizin haberdar olmuş olursunuz. Videoları sevdiklerinizle kendi kanallarınızda da paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım neler söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, kendinize <laughs> bakın. Gözleriniz ve ağzınız. Gözleriniz ve ağzınız. Evet, kendiniz çıkmışsınız. Bir kişiyi düşünüyorsunuz. Biraz da dudak mı büküyorsunuz bir şeylere, birine karşı, yani böyle istemiyorum yan cebime koy gibi bir durum. Ama mutlu olduğunuzu söyleyebilirim. Bir konu hakkında veya bir kişi hakkında mutlu olacağınız bir durum olacak. Sizi mutlu edecek hiç yoktan diyebilirim. Burada elbisenizi tutarak bir yere doğru, yukarı doğru çıkıyorsunuz. Yani burada bir uzun bir kıyafet giymişsiniz. Onu tutarak yukarı doğru bir çıkıyorsunuz. Tabii ne bileyim yani söz, nişan veya bir düğüne hazırlık olabilir. Ha, burada böyle bir telaşınız var. Burada da bir kişiyle birliktesiniz. Bakın. Ayağınızın altında da kısmet ve nasip var. Beklediğiniz bir insanın yakın bir süreçte size doğru geleceğini göreceksiniz. Ve bir hafta veya 2 hafta sonra bir yola doğru gidişiniz olacak diyor. Burada bir yola doğru gideceksiniz ya da bir yoldan gelen birini bekliyorsunuz diyebilirim. Bakın, ince zayıf bir kişi gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kişiye karşı da aşırı derecede tutkunuz var, arzunuz var. Ondan sonra diyebilirim. Yani evet. Burada da oturmuşsunuz. Böyle küstüm, konuşmuyorum iki kişiyle. Ondan sonra başka bir yere bakıyorsunuz. İki kişiyi kale almıyorsunuz. Böyle bir durum var. Küstüm, konuşmuyorum gibi. Evet. Bakın burada da bir halka şeklini gözüküyor. Bir yüzük var. Arkadaşlar evlenebilirsiniz, sözlenebilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz ama biraz naz edeceksiniz gibi bir durum var burada.
Biraz daha sorumluluklarınızın artacağı bir süreçte sizi bekliyor. Biraz da duygusal bakacaksınız, duygusal gözüküyorsunuz. Yakın bir süreçte bir yolculuk yapacaksınız diyor. Burada bakın asanız da elinizde. Bir yolculuk yapacaksınız. Yolunuzu belirliyorsunuz. Yolculuğa çıkacaksınız iki kişiyle birlikte. Yani üç kişi gibi gözüküyor. Bir yolculuk yapacaksınız diyor. Güzel geçecek yolculuk diyor. Böyle daha duygusal, daha böyle çocukluk anılarınızı canlandıracak. Belki de çocukluğunuzda yaşadığınız bir köye, bir memlekete veya bir silah'a gitmek gibi bir durum olacak diyor. Güzel çıktınız. Çalışkan bir yapınız var dedi. Veya çocuklarınızın bir çalışkanlığıyla ilgili gurur duyacağınız bir durum olacak dedi burada. Burada bir de hindi çıkmış arkadaşlar. Bakın. Düşünüyor. Hindi biraz düşünüyor. Düşünen bir insan var burada. Ayrıyeten burada bir şey böyle bir kendini farklı gösterip sonra havası inecek bu insanın. Ve böyle bir düşünceye dalacak bu kişi var dedi. Ama biraz çevrendeki kişileri kolla diyor burada. Biraz diyor paylaşıcı ol bu ayrıyeten bunu da söylüyoruz. Biraz paylaşıcı ol, biraz çevrendeki birilerini kolla diyor. İhtiyacı olan birileri var, bunu da diyor göz ardı etme diyor, gör diyor sizin için. Evet, fazlasıyla ince zayıf kişiler ya kiloyla ilgili bir konunuz ya zayıflayacaksınız ya da böyle değnek serisinden koç, aslan, yay gibi birileriyle bir görüşme veya hayatınıza girebilir. Bunu söyleyebilirim. Daha böyle tutkulu, cesaretli, ne bileyim hızlı, hareketli bir kişi olabilir bu insan dedi. Belki bu yüzden belki <laughs> zayıftır böyle. Her konuda bugünlerde alacağınız haberler, çok güzel haberler alacaksınız. Bu aldığınız haberler hayatında büyük bir aydınlanmaya götürecek, ferahlığa götürecek seni diyor. Pozitif bir enerjiye doğru götürüyor seni diyor. Bu da senin için iyi olacak diyor. Hayatında özellikle neyle ilgiliyse, annelik olabilir, annenle ilgilisi olabilir. Bir mücadele içine gireceksin diyor burada. Onunla ilgili büyük bir sorumluluk ve mücadele içine gireceksin diyor. Bu da 3 hafta, 3 gün, üçlü günlere bakıyor gibi gözüküyor. Bir soru yani buradaki durum. Ama korkacak bir şey değil diyor. Bunu da söylüyor burada senin için.
Belki de kendi annenin, kendinle ilgili, kendi çocuklarınla ilgili veya kendi annen, yani sen annesin belki, kendini bu süreçte biraz daha sorgulayacaksın. Veya karşında annenin yerine koyacaksın gibi bir durum olacak. Evet. Bakın bir gemiye binmiş bir yolculuk yapıyorsun. Yakın bir zamanda sana bir yolculuk gözüküyor. Yalnız değilsin. Bir yolculuğa çıkacaksın sen diyor. Boğa burcu. Hadi bakalım. Ağaç da çıktı. Bakın burada yani sağlık konularınız gündemde olabilir. Evlenip yani köklenmek, ondan sonra ne bileyim şifa bulmak, bereketli bir süreç de seni bekliyor. Maddi bakımdan da güzel bir bereketli bir süreç bekliyor. Bakın meyvelerini vermiş ağaç. Hasatını toplayacaksın. Belki kuvvetli bir aile bağı kuracaksın. Şifalanacaksın, iyileşeceksin. Kendini iyi hissedeceksin. Belki yeşillik, doğayla iç içe bir yere gideceksin. Gözüküyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Yakın bir süreçte. Yani bu illa bir haftalık değildir. Bir hafta diğer haftayı da çekebilir arkadaşlar. Bunu öyle görmeyin. Beyan, bir şeyleri beyan ediyorsun. Dile getiriyorsun. İletişime geçmek istiyorsun. Anam yolculuk yolculuk dedik. Aha size uçak çıktı. Yani bu kadar olur. Ay kartı da bize sezgilerinin artacağı, yol gösterici rüyalar görebilirsin. Bilinçaltınla ilgili konular gündeme çıkabilir. Bir şeyleri aydınlanabilirsin. Bir sırları da öğrenebilirsin. Bu arada diyor senin için. Aslında diyor bakın iletişim, beyan, bir kişi sana belki duygularını gösterecek, beyan edecek, anlatmaya karar verecek. Seninle belki iletişime geçmek isteyecek. Ve bunu gerçekten aranızda varsa bir sırlar veya da hayatınız dağılmışsa onu toparlamaya çalışacaksınız. Belki de iletişime geçip eşyalarınızı toplayıp bir seyahat, bir yolculuk, bakın uçak. Bir yolculuğa çıkacaksınız. Bunun hazırlığındasınız ve karşınızdaki insanlarla da konuşuyorsunuz. Bavulunuzu da hazırlıyorsunuz. Bakın seyahate çıkmak, uzak mesafeler, yer değişikliği gidebilirsiniz. Güzel çıktınız. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar diliyorum size de. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Ama bakalım sürem biraz daha varmış. Çok hızlı gittim arkadaşlar. Neyse biraz daha anlatayım size en iyisi.
Arkadaşlar, belki bu arada bilinçaltında gördüğünüz rüyalarınız erille ilgili olabilir. Eril enerjiyle ilgisi olacağını gösteriyor arkadaşlar. Belki onunla ilgili böyle sezgileriniz artacak. Belki bir yol gösterici, ona gitmek, belki buluşmak, görüşmek isteğiniz varsa yol gösterici bir rüya olacak. Belki eril enerjiniz yüksek olacak, bir eyleme geçirecek sizi hayatınızda. Burada zaten bir iletişim gözüküyor arkadaşlar. Yani bir şey sizi eyleme geçirecek. Ne yapacak? İçinizden geçenleri söyleme arzusu isteğiniz olacak. İstediğiniz şeyi kolaylıkla dile getirebileceksiniz karşınızdaki kişiye. Arzu halinizi bildireceksiniz. Duygularınızı açacaksınız. Artık saklamayacaksınız. Ne istiyorsanız direkt söyleyeceksiniz. Ne veya bu bir ilişkide de olabilir. Hayli hazır bir ilişkiniz olsa bile rahat bir şekilde söyleyeceksiniz. Bu durum size aslında çok iyi gelecek. Mutluluğa götürecek. Çünkü dağılmış hayatınızı toparlayacaksınız. Belki bu zamana kadar hep böyle gitmek istiyorduysanız ilişkide artık bir şeyleri toparlamak isteyeceksiniz. Birbirinize belki mola vereceksiniz. Biraz dinlenmek, biraz uzaklaşmak ya da bir arada seyahat yapmak isteği olacak arkadaşlar. Kim bilir, belki de bir balayına çıkarsınız. Zaman, hayat sürprizlerle doğrudur arkadaşlar. Enerji. Vallahi güzel çıktınız. <laughs> Hadi hayırlı yolculuklar diyelim size. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.